Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz iki katlı metal patates ve soğanlık, yüz altmış lira. Çift kişilik nevresim takımı, yüz seksen lira fiyatı. üç parça cezve takımı, yüz yirmi lira. Metal fincan askı aparatı, kırk lira fiyatı. Üçlü top şekillerinde kırlent, doksan dokuz lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dokunmatik ve şarjlı masa lambası, yüz kırk lira fiyatı. Üçlü çok amaçlı dolap içi düzenleyici, doksan beş lira. İki katlı banyo düzenleyici organizer, altmış lira fiyatı. Dijital baskılı koridor halısı, yüze iki yüz santim ölçülerinde, iki yüz kırk beş lira. Ahşap kirli çamaşır sepeti, yüz on lira fiyatı. Lastikli ve pamuklu penye çarşaf, altmış beş lira. Döküm gözleme tavası, otuz altı santim boyutunda, yüz doksan beş lira fiyatı. Tek kişilik gri Velsoft yorgan, üç yüz yirmi lira. iki adet damla duvar lambası, yüz doksan dokuz lira fiyatı. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Dörtlü banyo havlusu seti, toplam yüz on lira fiyatı. Yapışkanlı tuvalet kağıtlığı tutucu, on beş lira. Farklı renk seçenekleri ile oval sandalye örtüsü, otuz lira fiyatı. Bulaşık kurutma matı, on dokuz lira. Çift mekanizmalı tül stor perde, yüze iki yüz santim ölçülerinde, iki yüz yirmi lira fiyatı. Beyaz banyo paspası, on dört lira. Üçlü baskılı baza düzenleyici hurç seti, toplam yetmiş dokuz lira. Oturma salon ve mutfak halısı, seksene yüz elli santim ölçülerinde, üç yüz lira fiyatı. Dörtlü salata sos seti, yüz yirmi lira fiyatı. Yedili baharat takımı, iki yüz kırk lira fiyatı. Emaye üç parça sahan seti, toplam üç yüz kırk lira. Üçlü dikdörtgen kulplu hasır sepet, doksan beş lira. Philips çelik su ısıtıcı, iki yıl garantili, dört yüz doksan dokuz lira. Üçlü emaye saklama kabı, toplam yirmi beş lira. altmış parça on iki kişilik çatal ve kaşık takımı, iki yüz doksan dokuz lira. Mermer desenli ikili banyo halısı, kırk beş lira fiyatı. Arzum markasına ait blender seti, iki yıl garantili, dört yüz kırk dokuz lira. kırk dokuz parça kahvaltı takımı, toplam bin üç yüz lira fiyatı. altı adet saksı ile birlikte gelen ahşap çiçeklik, yüz seksen lira. Turuncu orkide, yetmiş beş santim boyutunda, yüz seksen lira. Cam orta sehpa, sekiz yüz lira fiyatı.
Güral porselen kırk sekiz parça on iki kişilik yemek takımı, bin iki yüz doksan dokuz lira. Altılı yastık seti, toplam iki yüz kırk lira. İkili metal ayaklı abajur, yüz altmış lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. on iki adet erzak ve bakliyat kabı seti, toplam yüz elli lira. Sinbo su ısıtıcı, iki litre kapasiteli, yüz seksen beş lira. Singer dikiş makinesi, üç yıl garantili, bin altı yüz elli lira. Hasır örgülü ekmek sepeti, otuz beş lira. Mini dikiş seti kutusu, on iki lira fiyatı. Dörtlü gri baskılı hurç seti, toplam doksan lira fiyatı. Silikon fırçalı cam yağlık ve sirkelik, otuz beş lira. Eşofman altı, X L'ye kadar beden bulunmakta, altmış beş lira fiyatı. Üçgen çukur tabak, on dokuz santim boyutunda, tanesi on iki lira. Altılı saklama kabı seti, toplam kırk lira. Büyük boy ekmek sepeti, kırk lira. Paşabahçe yuvarlak borcam tencere, altmış lira. Çelik tek saplı kızartma tavası, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz kırk lira. Düzenleyici dört katlı metal banyo dolabı, iki yüz yirmi dokuz lira. Dijital mutfak ölçüm kaşığı, elli lira. Ecza kutusu, yirmi beş lira. Cam kapaklı üçlü derin tencere seti, iki yüz seksen lira. Emsan Troy cam kapaklı sahan, yirmi santim boyutunda, iki yüz on dokuz lira. Kek kalıbı, yirmi iki santim boyutunda, yetmiş beş lira. Çift taraflı ve baskılı kırlent kılıfı, otuz beş lira. Küre çaydanlık, iki yüz altmış dokuz lira, J P G. Kumtel beyaz cam ankastre set, üç yıl garantili, üç bin doksan dokuz lira. Altılı desenli su bardağı seti, toplam kırk beş lira. Emsan Burcu düdüklü tencere, dört litre kapasitesili, üç yüz on lira. Goldmaster çelik çay makinesi, boyutlarını sizler için tek tek yazdım, dört yüz elli lira fiyatı. on üç parça cam baharat seti, iki yüz kırk beş lira. Doğal ahşap modern anahtar askılı, altmış lira. beş parça salata seti, altmış lira. Midi hamur açma masası seti, yirmi altı santim boyutunda, yüz altmış beş lira. Korkmaz elektrikli kahve makinesi, sizler için tek tek özelliklerini yazdım, dört yüz elli lira. Kuş desenli cam banyo sıvı sabunluk, tanesi on bir lira. Küçük ve zarif çiçek desenli altılı çay seti, otuz dört lira. Altılı yuvarlak tabak seti, toplam kırk lira. Karaca altı kişilik çay fincan takımı, yüz yirmi lira. M D F beyaz mutfak masası, yedi yüz lira fiyatı.
on iki parça çay bardağı takımı, yirmi dokuz lira fiyatı. Porselen yedili baharat takımı, yüz yirmi lira. Kare sele, yirmi beş lira. Döküm baton kek kalıbı, seksen lira. Ütü masası, yüz altmış lira fiyatı. Çift kişilik battaniye, yüz on lira fiyatı. Yaprak desenli kapı önü paspası, otuz lira. İkili çamaşır sepeti, doksan lira. Paşabahçe on iki parça meşrubat bardağı takımı, doksan lira fiyatı. Niko pırlanta el örgü iplikleri, tanesi on beş lira. Kapaklı oyuncak kutusu, yirmi lira. Melamin siyah ekmek kutusu, yirmi altı lira fiyatı. Tava ve sahan seti, ikisi bir arada toplam yetmiş lira. Çelik basmalı otomatik çırpıcı, on iki lira. Dikdörtgen pişirme tepsisi, yirmi altı lira. Cennet çiçeği, otuz lira fiyatı. altı parça granit sahan seti, yüz altmış lira fiyatı. Üçlü jüt sepet set, toplam otuz lira. El örgü iplikleri, tanesi on iki lira. on gözlü düzenleyici, on bir lira. Paslanmaz mini çelik termos, bir litre kapasiteli, kırk beş lira. dört parça M D F saatli ve tablolu set, toplam kırk lira. L E D ekranlı baskül, yüz on dokuz lira. Karaca ahşap üçlü saklama kabı seti, toplam kırk lira. Kapaklı ve kulplu erzak ve deterjan saklama kabı, on sekiz lira. Arzum markasına ait mikser, iki yıl garantili, yüz elli lira. Çamaşır makinesi üstü düzenleyici banyo dolabı, yüz on lira. Hamur leğeni, on beş lira fiyatı. Dörtlü banyo duşakabin rafı, on beş lira fiyatı. Özel yaprak tasarımlı sekiz fotoğraflı tablo, otuz beş lira fiyatı. otuz bölmeli plastik kapaklı yumurta saklama kabı, on iki lira. Katlı basamak, yirmi lira fiyatı. Çift taraflı ve mıknatıslı cam sileceği, on beş lira. Patates kızartma sepeti, on iki lira fiyatı. Yaprak tasarımlı drenajlı sabunluk, beş lira. Deterjan hazneli bulaşık fırçası, on lira fiyatı. Bambu kaşıklı bal kavanozu, tanesi yirmi lira. Metal çay saklama kutusu, on lira fiyatı. Fırın eldiveni, on beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.